Şekilde aynı sıcaklıkta X, Y, Z sıvılarının buharları ile dengedeki durumları verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Arkadaşlar maddelerin buhar basınçları arasındaki ilişkiyi bulmamız lazım. Buhar basınçları. Y'nin buhar basıncı Z'nin buhar basıncından büyük. X'in buhar basıncı Y'nin buhar basıncından büyük. Buna göre buhar basınçları arasında X büyük, Y büyük, Z ilişkisi vardır. Öncüllere geçiyorum. A. Aynı ortamda X'in kaynama noktası Z'ninkinden yüksektir. Arkadaşlar buhar basıncı büyükse kaynama noktası küçüktür. A seçeneği yanlıştır. B. Aynı koşullarda Z, Y'ye göre daha uçucudur. Arkadaşlar buhar basıncı küçük olduğuna göre zor buharlaşıyor, zor kaynıyor demektir. Dolayısıyla daha uçucu değildir. B seçeneği yanlıştır. C. X ve Y'nin buhar basınçlarının eşit olduğu sıcaklıklar arasında T Y büyüktür T X ilişkisi vardır. Arkadaşlar Y'nin buhar basıncı küçük olduğundan buhar basıncını eşitleyebilmemiz için Y'nin sıcaklığı X'in sıcaklığından büyük olmalıdır. Yani C seçeneği doğru verilmiştir. D seçeneği aynı ortamda kaynamaları sırasında buhar basınçları birbirine eşit olmalıdır. Dolayısıyla D seçeneği yanlıştır. E. Z sıvısının miktarı artırılırsa buhar basıncı artar. Arkadaşlar buhar basıncı miktarla değişmez. Dolayısıyla E seçeneği yanlıştır. Sorunun doğru cevabı C seçeneğidir.